Merhaba Eyla Örgü Severler. Bugün sizler için Hanım Dilendi modelinin nakışlı halini çalıştım. Beyazlı, yeşili, kırmızı olarak yaptık motifimizi. Dilerseniz beyaz yerine siyah da kullanabilirsiniz. Bu şekilde hazırladık. Eğer modelimizi beğendiyseniz lütfen videomuzu izlemeye devam edin. Motifimize kırmızı renk iplikle ve 3 milim tığımla başlıyorum. Her zaman yaptığım gibi sihirli halkayla başlıyorum. Ve 3 zincir çektim. Oluşturmuş olduğum bu halkanın içine 2 tane üçlü trabzan uyguladım. Köşeyi yapmak için 3 zincir çektim ve 3 tane dolduruyorum. Tekrar 3 zincir çektim. Üçlü trabzan yapıyorum yine 3 tane. 3 zincir çekiyorum yine. Ve son üçlü trabzanımı yapıp alt ipimi çektim. Ve bu şekilde ilk sıramı bitirdim. Beyaz rengimi geçiyorum. İpimi koparmadan 5 zincir çektim ve ilk kutucuğa battım. 3 tane üçlü trabzan uyguladım. Köşeyi oluşturmak için 3 zincir, yine aynı noktaya batıyorum. Mantık hanım dilendi, beyefendi motifinin aynısı. Hiçbir fark yok. Araya 2 zincir çekiyorum ve diğer köşeye doğru devam edelim. İkinci köşeyi oluşturuyoruz 3 zincir ile.
Bakın böyle iki tane köşemi yaptım. Bu iki köşeyi de aynı işlemi uygulayacağım ve ikinci sıramı da bitireceğim. En son köşeye geldim. Burada iki tane trabzan uyguladım. Üç tane değil çünkü zaten burada bir direğimiz vardı bizim. Bu şekilde oraya da sanki üçlü trabzanmış gibi devam ediyoruz. 3 zincir çıktık yukarı. Şimdi kutucuklara da böyle şu aradaki kutucuklara da batacağız. 2 tane yaptım. 2 zincir. Köşeler yine üçlü trabzan. 3 zincir. Şimdi 2 zincir atlıyorum diğer kutucuğuma. Buraya şimdi 3 tane yapacağım. Yine 2 zincir çekip köşelerimi yapacağız. Buralara 3'er tane batacağım. Burada bir tane zincirli kısım olduğu için 2 tane batmıştık. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Evet, son bölümdeyiz. 2 tane zincirimizi çektik ve yukarıya çıktık. Yine üst sıraya çıkabilmek için bu sefer bu kutucuklu yaptığımız bölümdeki gibi 5 zincir çektik. 3 tane üçlü trabzan uyguluyorum. Yine buraya köşelerimi yapacağım. Şuraya geldiğim zaman tam şu noktada 2 tane yapacağım. Şuradaki gibi. Ve bu şekilde motifimi bitireceğim. Ondan sonra işleme kısmına devam edeceğiz. İşlem için bir köşemizi bu şekilde hazırladım. Şimdi sanki yeniden başlıyormuş gibi yapacağız. Şuradan şöyle battım. Altında herhangi bir düğüm falan atmadım. Boşlukta bırakmıştım burasını. Sonrasında düğüm attım. Yani buradan böyle boş olarak geçiyoruz. Şimdi şu noktada batacağım. Diğer taraftan çıkıyorum. Şimdi hemen şu alta batıyorum. Bir sağdaki kutucuktan çıkıyorum. Bunu yine buraya doğru sabitleyeceğim. Hemen şuradaki kutucuktan çıkıyorum bu sefer. Şimdi yine ilk sağ başladığımız yere sabitleyeceğiz. İşte burada ben ilk sırada buraya düğüm atmıştım. Bakın ikinciyi de yaptık.
Arada ipinizi düzeltirseniz daha düzgün olur. Hemen şimdi buraya batıyorum. Atladık hemen bir sonrakine. Bir sağa, bir sola. İpimi düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi işleme kısmı da oldukça zevkli. Hemen en son yaprağıma doğru geçiyorum. Şimdi en son yaptığım yere batıp bunu burada arkada sabitleyeceğim. Bakın işleme kısmımız da bitti. Bu motifle yapılacak bir şey var aklımda. Sonraki videomuzda onu anlatacağım sizlere. Bizi takipte kalın, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.